Bak şu an görüntünüz elimde. Sizi izliyorum ve net görünüyorsunuz. Lütfen rica ediyorum. Geçiyorsunuz üçünüz. Cüzdanı alıyorsunuz ve biriniz karşıya geçiyorsunuz gülerek. Gittiler bak, görüyor musun? Karşıya geçtiler arabaların arasından. İnan yürüyüşe gittim, çarşıya gittim. Bir işim vardı dönüşe. Susadım. Çantamdan su çıkarttım küçük şişede. Elimden düşürdüm, geri aldım. Çantayı da şöyle geri örtmedim, hani fermuarını çekmedim. Suyu geri koyacağım diye. Öyle şey yaparken sallayınca hani eğildim ya şişeyi almaya. Eğilince cüzdan yukarıya çıkmış. Açık olduğu için de böyle çantayı atarken bu tarafa düşmüş, görmedim. Yürüdüm gittim. Şişeyi geri alınca baktım cüzdanım yok. Kocaman cüzdan yani. Hemen aklıma geldi, döndüm. Dedim o dükkanlara sordum. Baktılar. Ben geliyorum. Hakikaten tam kuyumcunun karşısında düşmüş çantamdan cüzdanım. Yürümüş gitmişim. 3 tane genç geldiğini hiç fark etmedim. Görüntülerde gördüm. Almış hemen. Görünüyor ki kamerada. Almış böyle seviniyor. Yani ben üzülürken orada onlar sevinmişler. Aldı karakola götürdü. Karakola şikayette bulunduk. Benim bir işim vardı çarşıda. Arkadaş dedi bunu bir bozduralım, ihtiyaç var birazını dedi bozduralım diye. Bana yapar mısın dedi. Ben de onun zaten kolay her şeyini yapıyorum elimden geldiğince. Mağdur diye, rahatsız diye ilgileniyorum yani arkada. O gün de kırmadım.
Aldım gittim yani. Emanet para olduğu için beni çok üzdü. Yani siz orada sevinirken ben çok üzüldüm gençler. Lütfen. 200 sterlin vardı. 54 parça halindeydi. 5000'e yakın, sadece 150 TL eksikti içinden. Yabancı para benim değildi. Nakit olan benimdi. İşte emanetti. Onun için üzülüyorum zaten benim. Yani başka şeyim yok. Benimki giderse gitsin dedim artık ama emanet parayı ben bekliyorum getirsinler inşallah diye. Kendi gönlünüzden getirin. Ben şikayetçi olmayacağım. Ve gelin benden özür dileyin. Sizi şikayetimi geri alacağım. Sizden şikayetçi olmayacağım.